Bu yol eskiden asfalt değildi, böyle topraktı. Toprak yolda gider gelirdik bu yollardan ovalara, çalışmaya, tarlalara, takkaları. Bunlar da fazla tarım olmazdı. Bunlar ineklerin, koyunların meralarıydı. Bunlar görmüş olduğunuz şu sağlar, sollar, her taraflar meraydı, mera. Köyde her evin avlusunda bir inek vardı. Avlu kapıdan çıkan inek akşam dağılınca bütün sürü şeklindeki inekler, her inek kendi evini bulurdu. İşte şurada bak, bu patlak çeşmesinin başı hemen burada. Rahmetli Gamalı Mehmet Efe burada çeşmenin başını yaptırdı. Çok masraf etti, para harcıyordu hayra sanat için. Şurası da patlak çeşmesi. Bak o dut ağacının olduğu yer patlak çeşmesi. İşte burada bir vakitler böyle toprak yolda at arabasından birisi geliyormuş. Cıngıdık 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 cıngıdık. O patlak çeşmesinin önünde de benim babam Yasin'in Süleyman çeşmenin ağırında yıkanıyormuş. İnsanları görünce bağların arasına koşuştura koşuştura gitmiş. İşte ne yapsın adam, köyde evi var ama evinde su yok, çeşme yok, yıkanacak bir yeri yok. İşte buralarda çalış, çapala, terle, yıkanacak yerin olmayınca böyle çeşme ağrı ararsın. Köyün her çeşitli çeşitli yerlerinde çeşme ararsın, yıkanacak yer ararsın. Ya işte böyle zordur bu işler. Sen şimdi çeşmeyi bulmuşsun, şebekesini de var. Saatli diyorsun, kartlı mı olsa yoksa saatli mi olsa diyor. Ulan suyu buldum be. Daha ne arıyorsun sen? Daha ne istiyorsun sen? He? Söyle bakayım.